Antakya Atlası'ndan herkese merhaba. Bugün Arsuz'dayız. Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde Türk Tabipler Birliği'nin ikinci defa düzenlediği Antiochia Felsefe Buluşması'ndayız. Sevgili hocamız Mehmet Şiray bizimle. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bildiğiniz gibi iki gündür dayanışma ve eşitliğin etrafında konuşarak, sohbet ederek günler geçiriyoruz. Siz de bu konuda önemli bir sunumla katkı sundunuz. Peki sizin için dayanışma ve eşitliği Antakya üzerinden düşünmenizi istesem, buna dair bizimle paylaşabileceğiniz bir hayal, bir anı, neler söylersiniz bize?
Aslında ilk kez geliyorum. Dolayısıyla yani depremden sonra tabii çok gelmeyi istediğim ve aradan da çok uzun bir süre geçtiği için yani buraya gelirken bir sürü şey yaşadım esasında. Bunlardan birkaç tanesi bir felsefeci olarak orada ne konuşabilirim? Yani kendi düşüncelerimi nasıl paylaşmalıyım insanlarla? Ne anlatmalıyım? Ne anlatırsam oradaki insanlar açısından da ilgi çekici bir şey olur meselesi biraz önemsediğim bir meseleydi. Ama şeyi de düşündüm. Yani yine kendi çalıştığım alan açısından benim deprem üzerine konuşmam çok mümkün değil. Yani buradaki insanların yaşantıları hakkında konuşmam da mümkün değil. Dolayısıyla öyle dolaylı bir dil bulmalıyım ki yine de yani bir dolayım sayesinde kendi çalıştığım alandan elbette bildiğim şey olduğu için onun üzerinden belki bir teori, belki birkaç kavram üzerinden katılımcılarla ya da işte burada geçirdiğimiz 2-3 gün boyunca bir arada olarak tartışarak belki onların kendi deneyimleri, işte bizim burada belki karşılaştıklarımız üzerinden tartışabileceğimi düşündüm. Yani aklımdan bu tip şeyler geçti.
Peki eşitlik ve dayanışma dediğimde bugüne kadar burada gözlemlediklerinizden, gördüklerinizden aklınıza gelen ilk şey ne?
Şey ilginç geldi bana, akademisyenler açısından bakayım. Burada birçok farklı disiplinden insan var. Yani tabii akademilerin bir negatif tarafı hep kendi çalıştığınız alandaki insanların konuşmalarını dinliyorsunuz ve onlarla karşılaşıyorsunuz. Örneğin dün izlediğim belgesel ya da işte başka bir alanda şehir bölge konusunda uzman bir arkadaşın konuşması ya da işte başka bir konudaki tartışma bana çok ilginç geldi. Yani bu ortak temada bütün bu alanlardaki insanların bir araya gelmeleri. Öğrenciler açısından da ilginç. Yani onlar hem dinlemeye geldiler ama onların biraz kendilerine özgü bir hayatları da var, öyle gözüküyor. Bu geçirdiğimiz süreçte. Onlar da işte yüksek lisans doktora öğrencileri de var. Hem ilgi duydukları alanlarda bizle iletişime geçiyorlar. Hem de esasında onların eşitlik ve dayanışmaya ilişkin düşüncelerini dinliyoruz. Aslında benim daha önceden bu konuda böyle bir hazır paket bir fikrim yok. Biraz spontan ve deneyimle burada biraz da öğreniyorum diyebilirim.
Asıl anılarım esasında gittikten sonra oluşacak. Bana öyle geliyor.
Anılarınız birikirken belki bizi hatırlarsınız öyleyse.
Elbette, elbette.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.